Bugün Lenfoma Farkındalık Günü. Lenf kanseri Türkiye'de en sık görülen kanser türlerinden biri. Her yaş grubunda görülebiliyor ve bu hastalıkta erken teşhis ve tedavi çok önemli.
Nedensiz ateş, gece terlemeleri, vücutta şişkinlik, kilo kaybı. İnatçı ve büyüyen lenf bezleri lenfomanın belirtileri olabiliyor. Lenf kanseri hem dünyada hem de Türkiye'de en sık görülen kanser türlerinden biri.
Lenf bezleri genellikle çene altında, kulak arkasında, önünde, tam böyle ensede, koltuk altlarında, bazen kasıklarda görülebilir. Ve tabii bir de vücudumuzda bizim elle ya da muayeneyle fark edemediğimiz başka bölgelerdeki lenf bezleri de büyüyebilir.
Lenfomanın daha çok çocuklarda görüldüğü düşünülüyor. Ancak verilere göre her yaş grubu risk altında.
Hodgkin lenfoma hem daha genç yaşlarda yirmi kırk yaşlar arasında ve elli beş yaşından sonra olmak üzere iki defa ortaya çıkabilir. Hodgkin dışı lenfomalar daha ileri yaşlarda ortaya çıkabilen lenfomalardır ama her yaş grubunda da görülebileceğini akılda tutmak gerekir.
Koronavirüs salgını lenfoma hastalarının tedavisini de olumsuz etkiledi. Hastalar virüs endişesiyle hastaneye gitmeye korkuyor. Her hastalıkta olduğu gibi erken teşhis ve tedavi lenfoma tedavisinde de büyük önem taşıyor.
Lenfoma tedavisini ertelemek ya da iptal etmek gibi bir lüksümüz kesinlikle yok. Biz hep kovid on dokuz hastalarını konuşuyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse Covid dışı nedenlerle ilişkili olarak birçok hasta da bu pandemide ciddi anlamda mağdur oldular. Bu grupların içerisinde kanser hastaları başta geliyor. Lenfoma da aynı grupta.